Korsanlık, devlet kuruluşu ve sosyal sistemlerin sınırlandırılması. Sosyal sistemlerin sınırlarının belirlenmesi küresel gelişim çalışmaları açısından önemlidir. Ancak bu sınırlar, karasal ilişkiler ve komşu yapılar üzerine odaklanıldığı için yanlı olabilir. Bu çalışmada, deniz kaynaklı etkileşimlerin, özellikle korsanlığın, devlet oluşumunu ve ekonomiyi nasıl etkileyebileceğini ele alıyorum. Korsan faaliyetleri pazarları derinleştirip genişleterek liman şehirlerinin kurulmasını, kırsal alanların entegrasyonunu sağlar. Bu durum, özellikle su yollarında sınırların belirsizliğini pekiştirir ve tarihsel sınırları belirlemek isteyen araştırmacılara dikkat gerektirir. Giriş. Bu çalışmada, korsanlığın sosyal sistemlerin sınırlarını çizmedeki etkileri inceleniyor. Tarih boyunca devletler arası sistemlerin mekansal ve zamansal sınırlarının belirlenmesi, küresel değişimlerin incelenmesi açısından önemlidir. Chase, Ino ve Neal, sistem etkileşim kriterleri için belirli standartlar sunmuşlardır. Hacimli mallar, siyasi askeri etkileşim, prestij malları ve bilgi gibi katmanlı ağlar etkileşim biçimlerini ayırt etmeye yardımcı olur. Ancak, bu sınırlandırma karasal bir önyargıya dayanabilir. Kritik etkileşimler devletlerle değil, bağımsız deniz güçleriyle olabilir. Korsanlığın tarihine bakıldığında, fiziki yakınlık veya resmi devletlerle ilişkiler olmaksızın siyasi, askeri ağlarda ve prestij malları ağlarında anlamlı bağlantılar sağladığı görülür. Korsanlık, siyasi bağların derinleşmesinde ve genişlemesinde güçlü bir etken olarak ortaya çıkar. Ayrıca ekonomik ağları genişleterek yeni ticaret yolları açar. Korsanlığın sosyal sistemleri sınırlandırmadaki rolünü anlamak için bu faaliyeti geleneksel anlamının ötesinde değerlendirmeliyiz. Korsanlık, genellikle devletin bastırması gereken bir tehdit olarak görülse de, devlet oluşumunun erken dönemlerinde kök salmış ve devlet kurma ile devletler arası ticaret süreçleriyle simbiyotik olarak var olmuştur. Korsanlık, küresel ticaretin yoğunlaşması ve genişlemesinde önemli roller oynar. Bu argümanları tarihsel örneklerle destekleyerek bazı güncel örnekler de sunacağım. Bu argümanı, Charles Tilly'nin Savaş Yapmak ve Devlet Yapmak Suç Örgütleri gibi adlı makalesi ışığında inceliyorum. Tilly'nin çalışması, devletlerin suç örgütleri gibi kaynakları yeniden dağıtan yapılar olduğunu savunan ve daha iyi organize olup yasadışı faaliyetlerle başa çıkma ihtiyacıyla kurulduğunu öne süren iki yorumla ele alınmıştır. Ancak Tilly, devletleri organize suç örgütleri olarak ele alır. Devletler tehditlerden koruma sağlamak için kaynak talep ettiğinde meşru bir yapı olabilirler. Tilly'nin korsanlık analizi Avrupa'nın erken modern dönemine odaklanmakta ve korsanların devlet yapımı üzerindeki etkisinin 18. yüzyılda sona erdiğini öne sürmektedir. Ancak bu durum, hem başlangıç hem de bitiş tarihleri açısından dar bir bakış açısıdır. Korsanlık Akdeniz medeniyetlerinin en eski dönemlerinden başlayarak 19. yüzyıla kadar uzanan bir etkiye sahiptir.
ve günümüzde mülteci kaçakçılığı gibi modern meselelerle bağlantılı olarak hala önem taşımaktadır. Korsanlık tanımları ve örnekler. Korsanlık tanımının açık ve kolay anlaşılır olması şaşırtıcı olurdu. Terörist terimi gibi, korsanlık da güçlülerin, aynı eylemleri kendileri yaparken başkalarını meşrulaştırma amacıyla kullandığı değer yargılarıyla doludur. Örneğin, korsan ile olumlu anlam taşıyan özel yetkili korsan ya da korsan savaşçı arasındaki fark, yaptıkları eylemler değil, sadece bir ülkenin verdiği yetkiyle belli ülke vatandaşlarına saldırmamalarıdır. Bu makalede, Heble Holm'un tanımını kullanacağız. Korsanlık, deniz veya nehir alanlarında mal ve değerlerin şiddet veya şiddet tehditleri yoluyla ele geçirilmesi veya yok edilmesidir.
Heybleholm, 2013, S9.
Devletin bu eylemleri savaş zamanı olarak adlandırarak nasıl tanımladığına özellikle değinilmeyecektir. Zira bu tür sınıflandırmalar genelde iktidarla bağlantılı olanların sorumluluktan kaçınmasını sağlarken sıradan olanları suçlamaktadır. Bu çalışmada korsanlığın devlet kurma süreçlerini pozitif şekilde desteklediği ve küreselleşmeyi, pazar süreçlerinin genişletilmesi olarak tanımlanan, teşvik ettiği savunulmaktadır. Bu iddiaları desteklemek için dört temel korsanlık geleneği incelenecektir. 1. Antik Yunan ve Roma dönemlerinde korsanlık teriminin en erken kullanıldığı bağlam. 2. Tarih boyunca en ünlü korsanlar olan Vikingler. 3. Erken modern dönemde Akdeniz'deki korsanlık ve 4. Madagaskar'daki korsan krallığı. Ayrıca Asya'dan elde edilecek ilave içgörülerle bu konunun daha da derinleştirileceği ifade edilmektedir.
Korsanlar ve devletler.
Bu bölüm, korsanlık ve devletler arasındaki ilişkileri incelemektedir. Bu ilişki Antik Akdeniz dünyasında, Orta Çağ'da Vikinglerle ve modern dönemde Avrupa'daki devletler ve bağımsız dini düzenlerle kendini gösterir. Bu ilişkiler, modern dönemde Peru, Yunanistan, Tayland ve Somali gibi yerlerde gözlemlenen örneklerle devam etmektedir.
Klasik Yunan ve Roma dönemi.
Batı dünyasında korsanlık, M. 8. yüzyılda Homeros'un şiirlerinde bir kavram olarak ortaya çıkmıştır. 4. yüzyılda korsanlık, diplomatik bir mesele haline gelmiştir. Yunanlar ve Romalılar, korsanlık gerekçesiyle imparatorluklarını genişletmeyi meşru göstermiştir. Cicero, korsanları insanlığın belası olarak tanımlamıştır ve korsanlara verilen vaatlerin yerine getirilmesi gerekmediğini savunmuştur. Roma'nın Pompey komutasındaki Korsan Savaşı, yaklaşık M. 67, korsanlığın bastırılması bahanesiyle Akdeniz'deki grupları Roma'nın himayesi altına almıştır.
Vikingler.
8. ve 9. yüzyıllarda Vikingler İskandinavya'dan batıya, Kuzey Amerika'ya, Britanya ve İrlanda'ya, Akdeniz'e ve Avrupa nehirleri üzerinden Bizans'a kadar genişlemiştir. Vikingler, etkinlik gösterdikleri bölgelerde devletlerin oluşumunu sağlamıştır. Direnişin az olduğu yerlerde yağmalama, yerleşim ve yerel halkla kaynaşma yaşanırken, güçlü direnişle karşılaştıkları yerlerde ittifaklar veya birleşmeler görülmüştür. Ayrıca önemli kaynaklar İskandinavya'ya geri gönderilmiş, burada devletlerin konsolidasyonunda hayati rol oynamıştır.
İrlanda örneğinde olduğu gibi, Vikingler az bir direnişle karşılaştıklarında yerel halkla ittifak yaparak yerleşmişlerdir. Vikingler ve yerel halkın birbirine karıştığı, birlikte hareket ettiği ve bölgeleri kontrol altına almak için savaşlar yürüttüğü görülmüştür. Vikingler, İrlanda'da baskın hale geldiklerinde yerel elit ailelerle evlilik yapmışlar ve onlarla ittifak kurmuşlardır. Bu dönemde devlet oluşumu, Vikinglerin katkısıyla sağlanmıştır. Öte yandan, Britanya ve Karolen İmparatorluğu'nda Viking saldırıları, devlet kapasitesi oluşturma çabalarını teşvik etmiştir.
Korsanlık tanımı ve örnekler.
Korsanlığın tanımı, net ve uygulanabilir olmaktan uzaktır. Terörist terimi gibi, korsanlık da güçlülerin aynı eylemleri yaparken, başkalarını meşru göstermek için kullandıkları değer yargılarıyla yüklüdür. Örneğin, korsan ile olumlu anlam taşıyan özel yetkili korsan ya da korsan savaşçı arasındaki fark, yaptıkları eylemler değil, bir ülkenin verdiği yetkiyle belirli ülke vatandaşlarına saldırmamalarıdır. Bu makalede Heble-Holm'un tanımını takip edeceğiz. Korsanlık, deniz veya nehir alanlarında mal ve değerlerin şiddet veya şiddet tehdidiyle ele geçirilmesi veya yok edilmesidir. Heble-Holm, 2013, S9. Devletlerin bu eylemleri savaş olarak nitelendirmesini göz ardı edeceğiz. Zira bu tür sınıflandırmalar, iktidarla bağlantılı olanların sorumluluktan kaçınmasına, diğerlerini ise suçlamasına neden olur. Bu çalışmada korsanlığın, devlet kurma süreçlerini destekleyip küreselleşmeyi, pazar süreçlerinin genişletilmesi olarak tanımlanan, teşvik ettiğini savunuyoruz. Bu iddiaları desteklemek için dört temel korsanlık geleneği incelenecektir. 1. Antik Yunan ve Roma dönemlerinde korsanlık teriminin en erken kullanımı. 2. Tarih boyunca en ünlü korsanlar olan Vikingler. 3. Erken modern dönemde Akdeniz'deki korsanlık ve 4. Madagaskar'daki korsan krallığı. Ayrıca Asya'dan elde edilecek ilave içgörülerle bu konu daha da derinleştirilecektir.
Korsanlar ve devletler.
Bu bölüm korsanlık ve devletler arasındaki ilişkileri inceler. Bu ilişki Antik Akdeniz dünyasında, Orta Çağ'da Vikinglerle ve modern dönemde Avrupa'daki devletler ve bağımsız dini düzenlerle kendini gösterir. Bu ilişkiler, modern dönemde Peru, Yunanistan, Tayland ve Somali gibi yerlerde gözlemlenen örneklerle devam etmektedir.
Klasik Yunan ve Roma dönemi.
Batı'da korsanlık, M. 8. yüzyılda Homeros'un şiirlerinde bir kavram olarak ortaya çıkmış, 4. yüzyılda diplomatik bir mesele haline gelmiştir. Ancak, Yunanlar ve Romalılar korsanlığı imparatorluklarını genişletme aracı olarak kullanmıştır. Cicero, korsanları insanlığın belası olarak tanımlamış ve korsanlara verilen vaatlerin yerine getirilmesi gerekmeyeceğini savunmuştur. Roma, Pompey komutasında yaptığı korsan savaşı, yaklaşık M. 67 ile Akdeniz'deki grupları Roma'nın himayesine alarak korsanlığı bastırmıştır.
Vikingler.
8. ve 9. yüzyıllarda Vikingler İskandinavya'dan batıya, Kuzey Amerika'ya, Britanya ve İrlanda'ya, Akdeniz'e ve Avrupa nehirleri üzerinden Bizans'a kadar genişlemiştir. Vikingler etkin oldukları bölgelerde devletlerin oluşumuna katkı sağlamıştır.
Direnişin az olduğu yerlerde yağmalama, yerleşim ve yerel halkla kaynaşma yaşanırken, güçlü direnişle karşılaştıkları yerlerde ittifaklar kurmuş veya birleşmişlerdir. Ayrıca, elde ettikleri kaynakları İskandinavya'ya geri göndererek, bu bölgelerde devletlerin güçlenmesinde rol oynamışlardır. Karolen İmparatorluğu'nda ise korsanlık, devlet kapasitesinin geliştirilmesini teşvik etmiştir. Viking baskınları o kadar başarılı olmuştur ki Fransa'daki ana nehirlerin ağızlarında kasabalar kurmuşlar. Ancak Karolen güçlerinin toparlanmasıyla Vikingler, etkinliklerini sürdürebilmek için çeşitli stratejiler geliştirmek zorunda kalmışlardır.
Liman şehirlerinin kuruluşu.
Şehirler, devletler ve medeniyetler için önemli ticaret merkezleridir. Korsanlar denizlerde amaçsızca dolaşan kişiler değildir. Karada evleri, aileleri ve ganimetlerini satabilecekleri pazarlara, ayrıca erzak ve gemi hizmetlerine ihtiyaç duyarlar.
Bu ihtiyaçlar en verimli şekilde limanlarda karşılanır.
Vikingler, bu gereksinimlerini karşılamak için liman kasabaları kurmalarıyla tanınır. İrlanda'da Vikinglerin kurduğu en önemli ticaret merkezi Dublin olmuştur. Burada, çevredeki çiftlikler ve köylerle ticaret yapılmış, şehir zenginleşmiştir. Diğer Viking yerleşim yerleri arasında Cork, Limerick, Wexford ve Waterford da bulunmaktadır. Bu yeni Viking ticaret şehirleri, çevre bölgeleriyle bağlantılı bir ekonomik sistem kurmuşlardır. Orta Avrupa'da Vikingler, güney nehirleri boyunca ilerleyerek önemli şehirler kurmuşlardır. Örneğin, Novgorod ve Kiev bu şehirlerden bazılarıdır. Bu liman şehirleri, Viking ticaret sistemiyle birbirine bağlanmıştır. Bu sistem, eski ticaret ağlarını ele geçirip genişletmiş, böylece ticaretin derinleşmesine ve genişlemesine katkı sağlamıştır.
Pazarların kırsala yayılması.
Devletler ve ticaret geliştikçe, korsanlar güvenli sığınak arayışa girmişlerdir. Liman şehirleri, güvenlik ve maliyet açısından tehlikeli olabileceğinden, korsanlar kırsal alanlara yönelmiş ve bu süreçte pazarlama ilişkilerini derinleştirip yaymışlardır. İrlanda'da pazar kavramı, Vikinglerin gelişiyle ortaya çıkmıştır. Korsanlar, Madagaskar'ın doğu kıyısına yerleşerek, batıdaki topluluklarla ticaret yapmış, ticaret becerilerini yaymışlardır. Bu süreç, kırsal alanları kapitalizme açarak ekonomik gelişmeyi desteklemiştir.
Küresel ticaret ve finansın genişlemesi.
Korsanlar, küresel ticaret ve finansın genişlemesinde önemli bir rol üstlenmişlerdir. 900'lü yılların sonunda Vikingler, Avrupa genelinde ticaret yaparak çeşitli zenginlikler elde etmişlerdir. Ele geçirdikleri gümüş miktarı, Afgan madenlerinin üretim kapasitesini zorlamış ve bu durum ekonomik sistemlerde değişikliklere neden olmuştur. Gümüş akışı, İskandinavya'nın ekonomisini parasallaştırmış ve ticareti daha gelişmiş bir hale getirmiştir.
Sonuç.
Korsanlık, genellikle uygarlığa zarar verdiği düşünülen bir faaliyet olarak görülse de, tarihsel veriler korsanlığın devletleşme ve küreselleşme süreçlerinde olumlu bir etkisi olduğunu göstermektedir. Korsanlar, yeni yerleşimlerin kurulması, ekonomik bölgelerin birleştirilmesi, zenginliklerin birikmesi ve ticari faaliyetlerin genişlemesi gibi süreçlere katkıda bulunmuşlardır. Bu nedenle, korsanlığın devletleri güçlendiren ve onları birbirine bağlayan bir rolü olduğu anlaşılmaktadır.